yirmi sekiz Şubat döneminde üniversite öğrencisiydim. Ee, İnönü Üniversitesi'nde e, daha ilk yılımdı. Ee, bir dönem e, rahat okulumuza devam ettik ilk başladığımız zaman. İkinci dönem e, birden sorunlar başlamaya e, başladı. Fakültelerimizin kapısına e, uyarı metinleri asılmaya başladı. E, daha sonra süreç çok hızlı ilerlemeye başladı. Tabii bizler e, başörtümüzle eğitimimize devam etmek istediğimiz için akabinde e, kınama, uyarı ve e, cezalar almaya başladık. E, bir hafta, iki hafta, e, üç ay süren ve akabinde de bir dönem süren cezalar alarak okuldan ilişiğimiz kesildi. Tabii ki e, bu zaman diliminde, bu üç aylık zaman diliminde bizler e, uzaklaştırma aldığımız zaman sınıflarımıza giremediğimiz için e, her arkadaş kendi fakültesinin önünde bir oturma eylemi yaptık. Orada da yani sessizce oturuyorduk. Yani sessiz bir eylemdi. E, diğer kardeşlerimiz de yani gerçekten hassas olan, e, vicdanlı olan her görüşten kardeşimiz e, bizlere destek veriyordu. Onlar da arkadaşlarımızı almıyorsanız biz de derslere girmiyoruz diye e, artık okulda ders işlenmiyordu.